Geçen bir aile yıkılıyordu. Yani 3-4 sene oldu. Dediler illa gel. Şimdi her akşam benim programlarım var. Tamam gideyim ama yani vakit sıkıntısı yaşıyorum. Ondan sonra şimdi tamam mühim bir mesele dedik. Aile meselesi. Gittik. Dinledim. Bir sıkıntı yok. Niye böyle şey var? Adam demez mi? İşte hanım kendi ailesine gitmek istiyor. Ben kılıbık değilim. Hanım tarafına işte o kadın yani karı tarafına diyor. İşte öyle bir kelime kullanıyor. Ondan sonra ya zaten karı koca denir de karı tarafına gitmem dedi. Ya dedim ki beyefendi senin annen baban sana mukaddestir. Eşinin anne babası ya. Ya sen ona bir yabancı bir gözle bakabilirsin ama eşinin annesi babası oluyor. Senin anne baban, sen hürmet etmeye çalışıyorsun. Senin anne baban sana mukaddes. Evet güzel, bu sevgin iyi. Ama onun anne babası o. Hiç düşünmemiş onu. Hakikaten dedi ya. Benim annem babam bana, onun da anne babası. Dedi ahırdan çıkmadı ya, bir yerden geldi de. Hasbunallah yani bir ya hanım toplan dedi, o zaman ben hemen götüreyim seni. La dur dedim, bir çay içiyorduk, bırak hocam çayı falan. Hakikat böyle bir şey oldu ha. He, 2 dakikada iş bitti. Adam kafaya takmış, onu kılıbıklık olarak düşünmüş. Bazı yerlerde böyle. Lan nereden duyuyorsun bunları? Arkadaşlar yani örf dinin, ahlakın, edebin önüne geçmiş. Ya ecdat ne diyor? Seversen sevilirsin, sayarsan sayılırsın ya. Karşındakine canım diyeceksin ya. Kayınbaban, kayınvaliden, efendim veyahut da ne diyelim arkadaşın, kardeşin, patronsun, işçin. Yani işçine canım diyeceksin ya. Allah Celle Celaluhu bak o kulları sana istihdam etmiş. Sen de patron gibi odanda oturuyorsun. Allah'ın o kulları olmasa sen ne yapacaksın? Nasıl bu kadar işi yapacaksın? Bak Allah'ın kulları çalışıyor. Efendim senin işini kırmıyorlar, dökmüyorlar, mahvetmiyorlar. Böyle bir şey de olabilirdi. Mevla Celle Celaluhu farklı bir düzen de yaratabilirdi. Mevla sana lütfetmiş. Sen patronum diye işçine tepeden bakarsan cehenneme hazırlan. Bunlar dikkat etmek lazım. Merhamet, şefkat ne oldu bunlara? Ya İmam Rabbani işte bize bunları anlatıyor. İnsanlığımızı hatırlatıyor bize. Yer yok mu? Gel kürsüye alayım seni. Ha burada yer var. Maşallah. Evet. Bu gece ders bitene kadar bu salon dolacak herhalde. Evet. Bak cennette bir kişilik yer kalmış. Hadi gel. Ama ahiretteki cennette yer çok ha. Allah hepimize nasip eylesin inşallah.